Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın hangi tarihler arasında kış lastiği kullanılması zorunludur? Arkadaşlar bu soruya dikkat edelim. Bu soru çok güncel bir soru. İlk önce size şunu bir göstereyim. dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi günü resmi gazetede yayınlandı ve bu resmi gazetede kış lastiğini kullanma zorunluluğu ile ilgili usul ve esaslar hakkında tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ. Yani kısaca diyor ki kış lastiği ile ilgili bir değişikliğe gittik diyor. Bunu yapan kim? Ulaştırma Bakanlığı bu tebliği yaptırıyor. Diyor ki ülkemizde tescil edilmiş olsun veya olmasın şehirler arası karayolunda yolcu veya ve eşya taşımalarında kullanılan taşıtların her yılın on beş Kasım ile on beş Nisan tarihleri arasında kalan beş aylık dönemde kış lastiği kullanılması zorunludur. Bakın önemli bir değişiklik var arkadaşlar. Gördük mü? Şimdi sorumuza geri döndük. Arkadaşlar normalde bu sorunun cevabı bir Aralık bir Nisan'dır. Normalde. Dikkat edelim, bir Aralık bir Nisan'dır. Ancak dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde bu tebliğ ile tarihler değişmiştir. Doğal olarak cevabımız D seçeneği on beş Kasım on beş Nisan olacaktır. Oldu da siz sınava girdiğinde soru güncellenmemiş olarak karşınıza gelirse büyük ihtimal şu on beş Kasım on beş Nisan seçeneğini görmeyeceksiniz. Sizin gördüğünüz bir Aralık bir Nisan ise cevap olarak onu işaretleyiniz. Ama seçeneklerde on beş Kasım on beş Nisan'ı görürseniz bilin ki artık soru güncellenmiş demektir. Cevabı rahatlıkla D seçeneği olarak işaretleyebilirsiniz. Bu soruya dikkat edelim arkadaşlar. Güncel bir sorudur.